MASKİ müdürümüze çok teşekkür ederim. Gerçekten bize emeği çok. Şu bir ay içinde her şeyi yaptı, bize teslim etti. Selahattin Başkan'a çok teşekkür ederim.
Başta belediyemize, hükümetimize, belediyemize, e, efendim çalışanlarına, emeği geçen bizim bu sularımız için, yollarımız için, yani köyümüz için emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Mehmet Mert Bey bizim MASKİ Genel Müdürümüz. Yani bunu aramakla bulamayacağımız bir insandır. Allah ondan razı olsun, ekibinde razı olsun. Ee, bize çok emekleri var. Geldi geleli çalışıyor. Ee, devlet büyüğümüzdür, şehir büyüğümüzdür. Ona teşekkür ediyoruz. Onda da Allah razı olsun. Tabii ki onun kararlarıyla çıkıyor bu işler, bu icraatlar.
Öncelikle Malatya Büyükşehir Belediye Başkanıma, Sayın MASKİ Genel Başkanı Mehmet Mert'e teşekkür ederim. İnanın ki bizi burada on beş senedir mağdurduk. Bir içme suyumuz yoktu. Sağ olsun işte dediğim gibi Büyükşehir Belediye Başkanım, sağ, e, MASKİ Genel Müdürü Mehmet Mert, Allah razı olsunlar, bizleri bu evlerimizi suya kavuşturdu.
kırk iki yıldır burada su problemimiz var. Köyden, çeşmeden su getiriyoruz, burada içmeye kullanalım. Başkanım sağ olsun, Selahattin Başkanım da bunlar da e, makus talimi yendiniz. Allah razı olsun.
Yeşilyurt ilçemize bağlı Kadiruşağı mahallemizdeyiz. E, muhtarlarımızın e, Büyükşehir Belediye Başkanımızdan içme suyuyla alakalı talepleri vardı. Bu doğrultuda genel müdürümüz de gelip yerinde incelemeler yapıp e, buradaki problemleri e, çözmek için çalışmalara başladık. Yaklaşık dört bin beş yüz e, metre e, hattımız, şebekemizi döşedik. E, içme suyu depomuz var. Buradaki mevcutta olan e, sondajımızla terfiatlarımızı yapıp inşallah en kısa sürede mahallemizin içme suyu hatlarını bitirmiş olacağız. Mahallemize hayırlı olsun.
Bu hizmetlerin sahibi Selahattin Başkanım, Selahattin Gürkan Başkanım. Bu, bu zamanda, bu zor zamanda bize bu kadar imkanları veren ve sahada çalışmamızı sağlayan, para bulan bizi <clears throat> biz tabii ki çalışacağız. MASKİ Genel Müdürlüğü'nün tüm ekipleri işte burada. Biz buradayız. Malatya'nın yüzün üzerindeki şantiyedeyiz. Tüm ekibimizle birlikte. Amacımız sıkıntıyı gidermek, sorunu gidermek. Bu su başka bir şey değil. Yolu şu anda yol da yapılıyor malum. Bu Seyit Uşağı e, ve bu e, Ata, Kadiruşağı Atalar ve e, Kadiruşağı bölümündeki yaklaşık e, Selahattin Başkan döneminde bu alan Tamamen e, bu hatlar yenilenerek geliyor.
Kadir
Buranın daha önce işte muhtarların bu bölgede çok ciddi problem olduğunu, yıllardır aynı sorunu yaşadıklarını bize beyan ettiler.
Grup yolu.
Biz de buranın hemen altyapısını yaptık. Şu anda içme suyu dört buçuk kilometre, az önce başkanımın söylediği gibi dört buçuk kilometre bir hat yaptık.
Evet.
Deposunu yaptık. Burada çalışmayan mevcut bir sondaj varmış, onu devreye alacağız. İnşallah buranın su problemi bitecek.
İnşallah.
Arkasında yol dairemizde buranın zaten asfaltını planlamıştı. Asfaltını e, atalara bağlantı yolunu asfaltını yaparak bu grubun tamamen yaklaşık kırk kilometre kısmının bağlantısı insanlar asfalt olarak da geçecekler. Böylece Kadiruşağımızın inşallah Selahattin Başkanımız döneminde herhangi bir sorunu kalmamış olacak.